Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ameli Kıyası'dan sekizinciye geldik. İzhar kitabının yüz kırkıncı sayfasındayız. Ve thâminü sekizincisi. Ameli Kıyası'nın sekizincisi nedir? El ismul mübhemut tammu. El ismu isimdir. Öyle isim ki el mübhemu kapalı. Öyle kapalı isim ki et tammu tam kapalı. Bir isimdir ama kapalılığı tamam olmuş. O tam kapalılıktan dolayı açıklanması gerekiyor. Onu ne yapıyor işte? Feinno zira bu ismi mübhemi tam yansıbu nasbeder neyi? İsmen bir ismi. Öyle isim ki nekireten nekre bir ismi. Ne üzere tem, nasbeder? Ale temyizi temyiz olmak üzere. Temyiziyet üzere nasbeder. Temyiz demek yani ay, ayıran, açıklayan, kapalılığı açan kelime. Temamuhu ismi mübhemi tamamın tam olması, tam kapalı olması, e yani kevnuhu olması ne üzere? Ala haletin bir hal üzere. Öyle hal ki yemteni'u izafetuhu ma'ha. Yemteni'u yasak oluyor ne? İzafetuhu izafe edilmesi onun ma'ha o halle beraber. O bulunduğu halle beraber izafe edilmesi yasak, imkansız olan bir durumda ne oluyor? İsmi, ismi mübhemi tam kapalı oluyor. Dolayısıyla bunun açıklanması gerekiyor. Bu kapalılık neyle olur? Bi ahadi hamseti eşya'e. Beş şeyden biriyle olur. Birincisi bir nefsihi, kendi nefsinde olur. Kendi nefsinde kapalılık olur. Ve zalike bunun beyanı bu nerededir? Fi damiril mübhemi. Mübhem zamirdedir. Kapalı zamirlerdedir. Nahu rubbehu racülen. Rubbehu ne, nice pek çok o. Ne kadar çok o. Ne oldu şimdi? Mana anlaşılmadı. Ne kadar çok o. Rubbehu deyince hu zamirin manası anlaşılmıyor. Rubbehu ne kadar çok o. O ne cihetten? O nedir? Recülen, adam cihetinden. Ne kadar pek çok adam. Ve ya lehu recülen. Ya lehu ne ne acayip o. Yani ne mükemmel o. Ne cihetten recülen. Ne adammış be. Dersin ya işte o adammış kelimesi ne yapıyor? Ya lehu'yu açıklıyor. Ve nime recülen. Bu nimenin bahsi geride geçti. Değil mi? Medih fiiliydi. Bunun faili elif lamlı olurdu. Ya da işte bir kelime izafe edilirdi. Ondan sonra da ne gelirdi? Mahsus gelirdi. Burada nedir? İçinde gizli olan zamirdir. Nime ne güzel oldu kim? Hüve o. O ne cihetten? Recülen. O zamiri işte nekre bir isim ne yapıyor? Temiz ediyor.
Birincisi bu. Birinci kapalılık zamirde olurmuş. İkincisi ve fil ve fi ismil işareti. İsim işarette olur. İsim işarette kapalılık olur. Nahuni kavli teala. Ayet-i kerimede olduğu gibi estağfurullah. Maza eradallahu bihaza meselen. Maza neşi erade kastetti kim? Allah Allah. Neyle bihaza? Şununla. O şu bihaza isim işarettir. O da bihaza var. Ne cihetten? Meselen. Mesel cihetinden. O işaret edilen şey ne, neymiş? Mesele misalmiş. Yani sivrisinekle Cenab-ı Hak misal getirdi. Bunlar diyorlar ya bu sivrisinekle ne olacak diyorlar. Basite alıyorlar. E tabi Allah'ın ayetleri iman sahiplerinin imanını artırır. Şüphelilerin de küfrünü artırır. Ve bir tenvini ismi femtamın kapalılığı üçüncü, üçüncü olan şıkkı tenvin, tenvin ile olur. İmma ya lafzen ya lafzi bir tenvindir bu. Nahu rıtlun ölçek. Rıtlun bir ölçek. Ne cihetten? Zeyten. Zeytinyağı cihetinden bir ölçek. Bir ölçek zeytinyağı. O tenvin neymiş? Açıklanması gereken bir şey. İşte o rıtlun tenvin olunca o kapalı oluyor. Onu ne yapıyor? Zeyten çıkıyor. Ev takdiren ve takdiren bir tenvin olur. Tenvin makamında bir şey var orada. Nahu mesakilu zeheben. Mesakilu mesacidü cidü vezindedir. Mesabihu vezindedir. Gayrimusariftir. Tenvin almıyor biliyorsunuz. Takdiren tenvin var. Mesakilu miskaller, ağırlıklar. Ne cihetinden? Zeheben. Altın cihet. Zeheben kelimesini yaptı burada. Miskalleri açıklamış oldu. Yoksa gümüş değil yani. O miskallerin altın olduğunu beyan etti. Ve ehade aşere on bir. Ne cihetten? Recülen. Adam cihetinden. on bir adam. Mesela bu ehade aşere ehadun ve aşa, aş, aşrun idi. Arada vav, vav vardı. Vav kaldırdılar. Terkip oldu bu. Sayı terkibi. Terkibi tadadi deniyor bu. on birden on dokuza kadar sayılar bu şekilde mebni oluyor. on iki hariç. Ehade aşere. İsna aşere de isna aşere o sükun var. Y'de sükun var. Ondan sonra selase aşere. Selasete aşere de olabilir. Erbaate aşere. Hamsete aşere. Sittete aşere. Tis'ate aşere. Bunlar bu şekilde mebnidir. Teminleri yok. Kaldırılmıştır. Bu şekilde fetha üzere mebni oluyorlar. Burada takdiren temin var. Ne cihetten işte on bir, on bir şey recülen adam cihetinden. on bir adam. Buraya gelince sayıların temyizinden bahsedelim diyor rahmetli Musannif Hazretleri. Ve mümeyyizü selasette selasete kelimesinin temyizi nereye kadar? İlâ aşaretin ona kadar. Selasetin üçün ila aşere ona kadar. Üçten ona kadar sayıların temyizi la yansıbu nasb olmaz. Bir tem, temiz nasb olacaktı. Ama üçten ona kadar olan sayıların temyizi nasb olmaz. Bel huve mecrurun. Bilakis o temiz mecrurdur ve mecburun cemidir. Nahu selasetü ricalin erbaatü nisvetin mesela. Dört kadın ve selasetü ricalin. Üç erkek.
ona kadar yani dokuza, dokuz dahil on yok. Bu şekilde oluyor. İlla ancak fi selasemiyetin üç yüz ile ila tis'amiyetin dokuz yüz arasında böyle değildir. Burada yüz meselesi var. üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, dokuz yüzde bu şekilde değil. Ne olur? Evet. Onu da söyleyecek. Bunlar evet. Temizleri bunların gelecek ileride biraz sonra. Cerdir ama cemi değildir. Tamam mı? üçten dokuza kadar cer ve cemi oluyor. Şeyler ise selasemiyeti reculin mesela dersin. Tisamiyeti reculin dersin. Onlar da cer değil, cemidir ama. Ve mümeyyizü ehade aşere on birden itibaren temiz ila tis'in ve tis'ine doksan dokuza kadar mensubun, mensuptur. Müfredün, müfredün daimen. Mesela ehade aşere kevkeben değil mi? Yunus Yusuf suresinde ehade aşere kevkeben on bir yıldız demişti. Kevkeb. Evet. Ve meyyizü miyetin ve elfin yüz sayısının ve bin sayısının temyizi ise tesniyetihima tesniyeleri miyetani elfani ve cem'ihi binin cemisi alaf. Bunlar la yansibu nasb olmaz. Bel ve mecrurun müfredun. Mecrurdur ve müfrettir. Nahu ne gibi? Misal miyetu reculin yüz adam ve elfü dirhemin bin dirhem. Demin söylediğimiz gibi işte geldi bunlar. Evet. Evet. Bu şekilde temizlik, sayıların temizliğine kısaca geçmiş oldu. Kapalılığı, ismi mübhemi tamamın kapalılığını devam ediyoruz. Ve bir nuri tesniyeti. Tesniye nuru da olur kapalılık. Nahu menevani semnen. Menevani. İki men ölçek. Bu katı yağ ölçüyor. Semnen yağ cihetinde. Zeyten rıtıl o. O litre gibi bir şeydi. Bu ise kap gibi bir şeydir. Yani tartı gibi bir şeydir. Men tartı ile olan bir ağırlıktır. İki men ölçek ne cihetten? Semnen yağ, katı yağ cihetinden. Bu menevani işte bak nedir? Nunludur. İzafet yok burada. İzafete girmemiş. Ve cüzü şimdi söyleyecek. Ve cüz caizdir. Fi bazı hazeynil kısmeyn. Fi bazı hazeynil kısmeyn. Şu iki kısım geride geçmişti. Tenvinle bir de şimdikisi tesniye nurlu olan kısımların bazı fertlerinde caizdir. Ne? El izafet, izafet okunması caizdir. O zaman nun düşer. İzafet olur. Navratlu zeytin ve meneva semnin. Rıtlundu. Rıtlu zeytin oldu. Ve menevaniydi. Meneva semnin oldu. Yani zeytinyağının ölçeği, e, yağın ölçeği.
Ve la cüzü caiz olmaz fi gayrihima. Bu ikisinin gayrısında izafet caiz olmaz. Ve la cüzü ve la tecüzü. İzafet caiz olmaz. Fi gayrihima. Bu son iki kısım gayrısında caiz olmaz. Teminin e, ismi femi tamın tam kapalı olması daha neyle olur? Dördüncüsü ve bi nuni şibhil cem'i. Cemiye benzeyenlerin nunu ile. Şibi cemi, cemiye benzeyen. Cem müzekkere benziyor ama kendisi cemi değil aslında. Ve bu nedir? İşrune. yirmi sayısı. İlâ tis'ine doksana kadar. Eşrune, selasune, erbaune, hamsune, sittune, sebune, semane, tis'une. Bunlar eşrune nedir? Mesela cem müzekker salim benziyor. Müslimune benziyor. Müslimune nedir? Müslümanlar. En az üç Müslüman veya daha fazla. Şimdi eşrune bu şekilde bir cemi değildir. Eşrune aşerenin cemisi olsa o zaman üç tane on olması lazım ki otuz olması lazım. Halbuki eşrune yirmidir. Dolayısıyla eşrune kelimesi demek ki aşerenin cemisi değil. Ama sonda vavnun var. İşte ne oluyor o zaman? Cem müzekker salime benziyor. Şibi cemi deniyor bunlara. Bunlarda da demek ki nun ne oluyor? Kapalılık ifade ediyor. Nahu eşrune yirmi cihetten dirhemen. Etter, şeyde geçmişti avamilde. Etteravihu eşrune. Ne cihetten? Rekaten demişti. Rekat cihetinde yirmidir demişti. Beşincisi de kapalılık ve bir izafet izafetli olur. İzafet yapıldığı zaman kapalılık olur. Bunu da açıklaması için temiz getiriliyor. Nahu mil'uhu aselen. Mil'uhu o şeyin dolusu, o kabın dolusu. E ne dolmuş ona? Dolu içine giren şey nedir? Aselen bal cihetinde. Evet. Ve la tekaddemu mamul ismi tammi. Ve la tekaddemu tekaddüm etmez, öne geçmez ne? Mamulül ismi tammi, tam kapalı ismin mamulü geçmez, aleyhi önüne geçmez. Demek ki temiz olan mamul isim femi tamın önüne geçmez. Çünkü isim femi tam zayıf bir amildir. Dolayısıyla zayıf amillerin mamulleri önlerine geçmez.